Düşünün, elinizde tam 2400 yıllık bir metin var. Ama bu sadece eski, tozlu bir kitap değil. Bu, çağlar boyunca sorulmuş en temel, en can alıcı sorulardan birine verilmiş sarsıcı bir cevap. Ve o soru, inanın her şeyin tam da temelinde yatıyor.
İşte o soru bu. Sadece iki kelime. Adalet nedir? Platon'un Devlet eserinin kalbinde yatan ve binlerce sayfalık bütün bir tartışmayı ateşleyen o basit ama bir o kadar da derin soru.
Ve tartışmayı başlatan ilk cevap, sofist Thrasymakos'tan geliyor. Bu, masadaki her şeyi alt üst eden, oldukça sinik ve kışkırtıcı bir iddia. Adalet diye evrensel bir doğru yoktur diyor. O, basitçe gücü elinde tutanın kanunudur, bu kadar.
Platon için bu düşünce, yani bu, kabul edilemez bir şeydi. Çünkü eğer adalet gerçekten buysa, o zaman her türlü tiranlık, her türlü zorbalık meşru görülebilir. Bu artık felsefi bir tartışma olmaktan çıkıp medeniyetin geleceği için bir varoluş mücadelesine dönüşüyor.
Peki Platon bu soruyu neden bu kadar kişisel ve bu kadar hayati görüyordu? Cevap, onun hayatındaki en büyük trajedide gizli aslında.
İşte meselenin kilit noktası tam olarak burası. Platon, en çok hayranlık duyduğu, en bilge ve en adil insan olarak gördüğü hocası Sokrates'in bir halk oylamasıyla ölüme gönderilmesine bizzat tanık olmuştu. Düşünsenize, bu olay onun mevcut sisteme, demokrasiye olan güvenini kökünden sarsmış. Sokrates'in o büyük sorusunu cevaplamak için Platon oldukça ilginç bir yöntem izledi. Şöyle düşündü, bireyin ruhundaki adaleti anlamak zorsa, neden onu daha büyük bir ölçekte herkesin görebileceği şekilde incelemeyelim? Tıpkı bir büyüteç gibi ideal bir devlete bakarak adil insanın ruhunu okumaya çalıştı.
Ve işte karşımızda Platon'un o meşhur planı. Tıkır tıkır işleyen, mükemmel bir uyum içinde çalışan bir toplum tasarımı.
Piramidin en alt tabanında üreticiler var. Onlar toplumun ekonomik motoru, çiftçiler, zanaatkarlar, tüccarlar. Erdemleri ise ölçülü olmak, yani kendi işlerini en iyi şekilde yapıp arzularını kontrol altında tutmaları.
Ortada ise bekçiler, yani askerler sınıfı bulunuyor. Onların görevi çok net, devleti korumak. Bu yüzden en belirgin erdemleri tabii ki cesaret. Ama Platon'a göre onlar sadece güçlü değil, aynı zamanda yumuşak huylu da olmalılar. Özel bir eğitimden geçiyorlar bunun için.
En tepede ise yöneticiler yer alıyor. Peki onları yönetici yapan ne? Soylulukları mı? Zenginlikleri mi? Hayır. Tek bir şey var. Üstün bilgileri ve bilgeliğe olan tutkuları. Onların erdemi bilgelik.
İyi de bu kadar katı bir sınıf yapısını insanlara nasıl kabul ettireceksiniz? İşte Platon'un çözümü. En çok tartışılan fikirlerinden biri, soylu yalan adını verdiği bir mit. Bu mite göre herkes kardeştir ama Tanrı onları yaratırken ruhlarına farklı metaller karıştırmıştır. Yöneticilere altın, bekçilere gümüş ve üreticilere bronz. Bu yalanın amacı, herkesin doğasına uygun rolü sorgulamadan benimsemesi ve toplumun uyumunu koruması.
Şimdi de Platon'un en ünlü ve en çok tartışılan iddiasına geliyoruz. Yönetme hakkı neden ama neden sadece ve sadece filozoflara aittir?
Bu meşhur mağara alegorisi aslında hepimizin hikayesi. Bir filozofun cehaletten aydınlanmaya olan yolculuğunu anlatır. Platon'a göre bizler, o mağaradaki mahkumlar gibi sadece gölgeleri, yani gerçekliğin kopyalarını görüyoruz. Filozof ise o zincirleri kırıp mağaradan çıkan ve gerçekliğin kendisiyle, yani idealar dünyasıyla yüzleşen kişi. Mağaradan çıkıp o gerçek güneşi, yani mutlak iyi ideasını gören filozofun artık tek bir görevi vardır. O karanlık mağaraya geri dönüp diğerlerini yönetmek. Çünkü sadece o, neyin gerçekten iyi ve doğru olduğunu bilir. İşte tam da bu yüzden Platon'a göre ideal devletin başında mutlaka bir filozof, kral olmalıdır.
Ancak Platon'un bu ideal devletinin bazı ince ayarları var ki günümüz değerleriyle baktığımızda oldukça, diyelim ki, rahatsız edici.
Platon'un önerileri arasında gerçekten şaşırtıcı çelişkiler var. Bir yanda kadın erkek eşitliği gibi zamanının binlerce yıl ötesinde bir fikir, diğer yanda ise sanatın sansürlenmesi, özel mülkiyetin ve ailenin yönetici sınıf için yasaklanması ve hatta devlet kontrolünde üreme gibi günümüz için totaliter sayılabilecek maddeler.
İşte bu yüzden devlet, yazıldığı günden bu yana hem bir ilham kaynağı hem de bir korku senaryosu olarak görülmüştür. Birçok düşünür Platon'un modelinin bireysel özgürlükleri yok eden, tepeden inmeci, elitist bir düzen önerdiğini iddia eder. Peki tüm bu eleştirilere rağmen Platon'un fikirleri bugün bizim için ne ifade ediyor? Cevap sizi gerçekten şaşırtabilir.
Şu karşılaştırma gerçekten çok ilginç, değil mi? Platon'un adalet tanımının temeli olan herkesin en iyi olduğu işi yapması ilkesi. Modern bürokrasinin ve kamu yönetiminin temel taşı olan uzmanlaşma ve liyakat fikrinin adeta antik bir versiyonu.
Hatta daha da ileri gidelim. Bugün yönetişim dediğimiz modern yönetim anlayışı var, değil mi? Yani toplumdaki farklı aktörlerin ortak hedefler için işbirliği yapması. Bu Platon'un her bir parçanın bütünün iyiliği için çalıştığı o uyumlu devlet modelinin modern bir yankısı gibi durmuyor mu?
Platon'un bu sözü aslında her şeyi özetliyor. Devleti, tüm parçaları birbiriyle uyumlu, tek bir organizma olarak görme fikri, bugün bile siyaset felsefesinin merkezinde yer alıyor. Bir parmağımız acıdığında tüm bedenimizin hissetmesi gibi, toplumun bir ferdinin sorunu da tüm devletin sorunu olmalıdır.
Sonuç olarak Platon'un mirası ikili bir doğaya sahip.
Bize hem liyakat ve ortak iyi gibi yüce idealleri sunuyor, hem de bu idealler uğruna özgürlüklerin nasıl feda edilebileceğine dair tüyler ürpertici bir uyarıda bulunuyor.
Ve bu analiz, Platon'un o en güçlü metaforuyla bizi bugün, burada, kendi hayatlarımızda baş başa bırakıyor. 2400 yıl sonra, eğer biz de bir mağaradaysak, duvarımıza yansıyan gölgeler neler? Gerçek sandığımız ama aslında sadece birer yanılsamadan ibaret olan şeyler neler? İşte bu, düşünmeye değer asıl soru.